Cansu Bey. Şanslı Bey. Afiyet olsun. Paşam. Adamım. Ne yapıyor benim adamım? Ne yapıyor benim yakışıklı oğlum? Çocuklar. Biz bu memlekete gelmeden önce başımıza gelecek her şeyi aslında ben tahmin edebiliyordum. Yalnız bırakacaklarını da biliyordum. İnsanların sizi geçici bir zevk için koruma altına almak istediğini de biliyordum. Ama baba her şeyi göze almıştı. Başına gelebilecek her şeyi göze almıştı. Ya bir şanslı. Değil mi lan adam? Şimdi siz yaşamaya devam edeceksiniz. En güzel şekilde yaşamaya devam edeceksiniz. Ben bir yanlış yaptım. Böyle bir hafta on gün, on beş güne yakın sizden uzak kalmak zorunda kaldım. Bu istemeden yapılan bir şeydi. Bundan sonra da olmayacak. Bir tane evimiz var. Bu olsa da olur, olmasa da olur. Şimdi onu satacağız. Tamam mı? Borçlarımız var. O borçlarımızı kapatacağız. Ondan sonra yazın, yaz için kendimize yeni bir planlarımız olacak. Siz de iyileşeceksiniz. Siz de bu planların içindesiniz. Ben her zaman insanları çok iyi tanımışımdır. Hiçbir zaman bu çocukları bir başkasının vicdanına teslim etmedim. Etmem de. Her şeyi yapacağız.